Selahattin Eyyubi başına siyah sarık sarmış, gülmemeye azmetmiş. Gülmeyeceğim ben. Kudüs fethedilinceye kadar gülmeyeceğim demiş. Gülmemiş. Yüzü asık durmuş, kaşı çatık durmuş. Neden? İslam'ın üçüncü mukaddes şehri Kudüs, Hristiyanların emrinde diye. Gülmek bana yakışmaz demiş. Biz ne biçim Müslümanız ya? Ne biçim şehit evladıyız biz ya? Ne oldu Müslümanlığın feri, gücü, kuvveti, imanın, aşkı, şevki ne oldu yani? Bizim kendimizi düzeltmemiz lazım muhterem kardeşlerim. Ölen kardeşlerimiz şehit oldular. En yüksek mertebeyi buldular. Cennetlik oldular. Biz Bosna'da ölenlere acımayalım. de ölenlere acımayalım. Asıl acınacak olan biziz. Biz kendimize ağlayalım. Bizim Müslümanlığımız Müslümanlık değil. Söylüyoruz anlatamıyoruz. Birleşin diyoruz birleştiremiyoruz. Herkes nefsinin, keyfinin, zevkinin derdine düşmüş. Yılbaşı olduğu zaman yer yerinden oynuyor. Galatasaray şampiyon olduğu zaman kıyamet kopuyor. İslam gittiği zaman hiçbir şey olmuyor. İman yerlere altına alındığı zaman bir şey olmuyor. Proteste etmiyor. Böyle Müslümanlık mı olur ya? Ne biçim iş bu? Aklımızı başımıza toplanmamız lazım. Belki biz de öleceğiz. Belki bir Moğol istilası gibi bir istila gelecek. Çünkü Yunanlı boş durur mu? Sırp boş durur mu? Rus boş durur mu? Balkanlardan Müslümanları atmak istiyor. Balkanlardan da atacak. İstanbul'da almak istiyor. Anadolu'dan da atmak istiyor. Petrol bıntıkalarını da almak istiyor. Sen? Sen yok ol diyor. Dünya nüfusu fazla sen yok ol diyor. Aptal mısın sen ya? Ölebiliriz tamam. Ölüm Allah'ın emri. Ölebiliriz. Her gibi durduğumuz zaman, Fatih Sultan Mehmet hangi gibi çalıştığımız zaman hiçbir şey yapamazlar. Bizim gayemiz Allah'ın rızası kazanmak, ölmek, şehit olmak. Belki de öleceğiz. Ölümden de kaçamaz. Bir Müslüman kadın kafirlerin eline geçse, darpta bütün İslam alemine şarken, darben, her yerdeki İslam alemine o tek kadını kurtarmak, çalışmak borç olur. Kaç tane kadın orada? Eza cefa altında. Ya yazıklar olsun Müslümanlara da. Çok yazıklar olsun. Yuh olsun Müslümanlar. Size de yuh olsun, bana da yuh olsun. Bak şehitler nasıl ömür geçirmişler. Bak nasıl çalışmışlar. Nasıl devir açıp kapatmışlar. Nasıl imparatorluk yıkmışlar. Küfrün merkezini nasıl dağıtmışlar. Küfrün merkezi şimdi neresi? Yenmek için çalış. Uyuyor mu bile? Bu neden? Kanımızın donmasından, şehit evladı olduğumuzu unutmamızdan, Müslümanlığımızın, imanımızın gereğine göre yaşamamamızdan, Fatih Sultan Mehmet hangi bir iyi Müslüman, neler yapmalıymış, nasıl olmalıymış düşünüp doğruyu bulamamamızdan.